Merhabalar, ben Didem Şarman. beş on bir Eylül haftasında gökyüzünde Satürn-Neptün kare açısı tıpkı geçen aylarda olduğu gibi tekrar etkin oluyor olacak sevgili Başak. Bu etkiyle aslında siz uzun süredir ortaklıklar, evlilik ve uzun süren ciddi ilişkilerle yakın dostluklar alanında ciddi sınavlar veriyordunuz aslında ve bu hafta genelinde de bu sınavların bir finali olacak gibi düşünün. Hayatınızdan artık gereksiz insanların çıkacağı, ancak tabii ki bu süreçte psikolojiniz de etkilenmeye devam edeceği için mutlaka ruhsal yardım almanızın faydalı olacağı, kendinizi eğlendirecek, motive edecek, size iyi hissettirecek insanlara şans vermenizin gerektiği bir haftadasınız. Bu süreçte eğer ki boşanmayı planlıyorsanız ya da uzun süreli bir ilişkiyi bitirmeyi planlıyorsanız kesinlikle Merkür Retro'nun bitişi olan, durağan günleriyle bitişi olan yirmi beş Eylül haftasını beklemeniz faydalı olacak. yirmi beş Eylül'den sonra alacağınız kararlar bu konularla ilgili kesinlikle daha sağlıklı olacaktır. Eğer ki ortaklık teklifi aldıysanız ya da bu gibi konuları düşünüyorsanız bu süreç kesinlikle yeni bir ortaklık kurmak ya da uzun süreli ilişkilerde evliliğe evet demek için uygun zaman değil sevgili Başak. dokuz Eylül'de senenin ve haftanın en önemli gökyüzü olayı yaşanacak ve Jüpiter bir yıldır sizin burcunuzdaydı biliyorsunuz ki. Şimdi artık Terazi burcuna geçiş yapıyor olacak. Aslında son bir yıldır Satürn, Jüpiter ve Neptün T karesinden dolayı Jüpiter'in bolluk ve bereket enerjisini tam olarak alamamıştınız. Ancak şimdi şartlar değişiyor ve dokuz Eylül'den itibaren tam olarak bir yıl boyunca alım satım işleri, finansal konular, parasal meseleler, yetenek geliştirme ve evlilik konularında kesinlikle çok daha şanslı bir zamana geçiyorsunuz sevgili Başak. Bu süreçte birçoğunuz evlenirken birçoğunuz da ev alacak, araba alacak ve finansal konularda kesinlikle artıya geçebileceksiniz. Bu haftanın ikinci yarısında Venüs'ün Satürn ve Plüton'dan aldığı açılarla birlikte özellikle devam eden ilişkilerinizde parasal konularda sorun olan konuları tekrar tekrar konuşmak bir fayda getirmeyecektir. Beklediğiniz paralar varsa bu haftanın ikinci yarısında gelmesi biraz daha vakit alabilir. Eğer alım satım işleri yapacaksanız ya da ilişkilerinizdeki sorunları çözmek istiyorsanız Merkür Retro'nun bitişi olan yirmi beş Eylül tarihini beklemeniz kesinlikle faydalı olacak sevgili Başak. Umarım süper bir hafta geçirirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ayrıca kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.